Evet, merhabalar. Romanların Bilinmeyen Tarihi isimli bir belgesel izliyorum. Gerçekten ilginç. Evet, yani sürekli bilgi, sürekli yenilenme, güzel bilgi, hayırlı bilgi, insana iyi gelen bilgi önemli. Gece yarısını yarım saat geçmiş de olsak. Şimdi şöyle bir video yapmak istedim. Nedeni var. Biraz önce bir babayla görüştüm. Hali vakti yerinde olan, e, ununu elemiş, eleğini asmış demeyelim de ununu elemeye devam eden, yani bir sorun olmayan, ekonomik manada, geçim manasında sorunları, problemi olmayan bir baba. Çocuğunu takip ediyorum depresyon tanısıyla. Psikolog arkadaştan rica ettim. Beck depresyon envanteri verdi ve depresyonu ben tanıyı koymuştum zaten depresyon tanısını. O yüzden zaten o testi psikolog arkadaştan rica ettim. Fakat benim tahmin ettiğimden çok daha yüksek derecede bir depresyon olduğunu gördük. Tabii bir psikiyatriste yazdırarak e, ya da bir aile doktoru da yazabiliyor bu tip ilaçları. Başka bir ülkede olduğu için ve antidepresan kullanması gerektiğini ifade ettik vesaire. Tabii dertliydi baba. Benimle konuşmak istedi biraz 5 dakika. Beni aramış bir vesileyle. Ve dedi ki her şey iyi giderken bir maça benzetti işi. Maçı kazanıyorsunuz. Her şey yolunda, takım yerinde, üstün oynuyorsunuz. GOL atmak üzeresiniz. Bir bakıyorsunuz arka tarafta bekte oyunculardan birisi hiç ummadığınız bir hareketle oyunun şeklini değiştiriyor dedi. Açıkçası dünya çok meşgaleli bir yer. Yani burasını sadece Allah'a kul olmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için, insanlarla olan ilişkilerimizde de çocuklarımız dahil, rıza ilahi doğrultusunda insan ailesine, eşine, çocuklarına hayırhah bir hanım, hayırhah bir bey olması, bunu da rıza ilahi amaçlı yapması hiç boşa gitmez o zaman.
Yani tabii eğer bu gözden kaçarsa, bir bakmışsın ki her şey tam yolunda gidiyor derken arkada bekteki bir oyuncu sallanıyor ve oradan gol geliyor kendi kalene. Fileler dalgalanıyor. Evet. İhmal etmeyelim. Yani insan ömrü çok uzun değil. Yani 0-10 yaş işte çocukluk dönemi, 10-20 yaş gençlik dönemi, 20-30 yaş bir mesleğin eline alınıp işte evliliklerin yapıldığı yaşlar. 30-40 yaş, bazen 30-40 yaşın 30'a yakın olan taraflarında yine evlilikler var. Çocukların olduğu dönem 40-50 yaş, çocuklar işte liseye gidiyor, ortaokula gidiyor, üniversiteye başlıyor falan. 50-60 yaş iş bitti. <laughs> 70 yaş, yaş 70 iş bitmiş. Gerçi şu anda yani Avrupa'da 80 yaşına kadar falan genç deniyor. Hatta ihtiyar denmiyor da. Artık yani ya 70'inden sonra bir 10 sene daha geçince 80, 80'den sonra bir 10 sene daha geçince 90. Çok uzun ömrün varsa o da. Velhasıl kelam bu dünyayı çok iyi değerlendirelim. Yani bakın bugün ben Zümer suresinin mealini dinledim ve Bakara suresinin ortalarından dinledim. Sesli Kur'an mealleri dinliyorum. Zamanı iyi değerlendirmek adına gerçekten bazen yarım cüzün üstünde mesela dinlemiş oluyorum bir günde. Hani Zümer suresi müthiş bir sure yani. Mealini okumanızı öneririm. Bakara suresi de öyle. Yani öyle bir güzel anlatıyor ki dinlediğim, yani o dinlediğim bölüm Bakara'da mıydı, Zümer'de miydi bilmiyorum. Fakat yani bu dünyanın gerçekten ne kadar böyle geçici olduğunu, öbür dünyaya ne kadar hazırlanmamız gerektiğini, bu dünyada yaşarken, yani bunu anlatırken sakın zannetmeyin ki Allah rızası için yaşarken mutsuz olursunuz. Tam tersine Allah rızası için yaşarken mutluluğu da bir yandan yakalarsınız. Böyledir yani.
Romanların krallığından sürülmesini emretti. 1545'te Augsburglu Sejm bir Romanı öldüren kimsenin cinayetten suçlu olamayacağını ilan etti.
Ya işte bak.
Bunun arkasından ülke çapında öyle bir Roman katliamı başladı ki sonunda devlet müdahalede bulunarak Roman kadınlarının ve çocuklarının öldürülmelerini yasaklamak zorunda kaldı.
Ma- Macaristan'da oluyor bu olay. Bu dünyada adalet yok. Var da yani eğer bu dünyadaki halife, yani Allah'ın yolunda giden insanlar, Allah'ın halifesi dediği insanlar eğer bu dünyada Allah'ın bize öğrettiği öğretileri uygularlarsa ancak bir düzen kurulabilir yani. Bunun dışında yani adaleti bu dünyada aramak biraz şans, biraz hakkını aramak, üstüne gitmek.
Adalet hesap gününde asıl orada olacak yani. Nice mazlumlar, nice topluluklar hep böyle, evet, hor görüldü, zorbalıklar yapıldı. Velhasıl kelam ailemizi ihmal etmeyelim bu kısa dünyada. Akşam 5'te falan işten dönün, 4.30'da işten dönün. Olmadı 5.30'da dönün. Hafta sonları çalışmayın. 5.30'dan sonra akşam ailenizle birlikte olun. Çocuklarınızın okuluna gidin, çocuklarınızla ilgilenin, eşinizle ilgilenin. Dünya geçiyor gidiyor. O paraların peşinde koşup da bankalarda biriktirip de yine Kur'an meallerinden bir yine dinlerken geçenlerde biriktirirler biriktirirler diyor yani. Yine bugün Zümer ya da Bakara suresinde diyor ki o şanslı şanslı insanlardan bahsediyor. Hani sana sorarlar diyor, Efendimizle konuşuyor Allah. Yani ihtiyacından fazlasını ver diyor. İhtiyacından fazlasını. Yani paranın ihtiyacı olan bölümünü tespit edeceksin, fazlasını, daha fazlasını da vereceksin. Demek ki dünya düzeni ancak o şekilde kuruluyor yani. Fakir zengin arasındaki, tabakalar arasındaki, toplumsal şeyler arasındaki denge o şekilde yerine oturuyor. Evet, atlamayalım. Dünyamızı atlamayalım. Evet. Bu dünya çok önemli. Çok çok önemli. Öbür dünya biz bu dünyada inşallah kazanacağız. Allah merhamet ederse. Hak ederek olmasa bile bir hareket yapacağız. O harekette Allah bizi affedeceğini umacağız yani. İyi günler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çocukları unutmayalım diyorum. Sonra tam gol atacağız derken bir bakmışız kendi filelerimiz dalgalanmasın yani. Arkadaşımızın dediği şekilde.